Herkese merhaba. Ee, bu videoda seramikten tütsülük yapmaya çalışacağım. Ben Jovin marka kullanıyorum. Önceden arkadaşlarım sormuştu. Video çekmedim seramik videosu ama yaptığımı bilen arkadaşlarım sormuştu. Ekstradan bu marka bulamayanlar için e, linklerini falan aşağı koymaya çalışırım. Ayrıca e, seramik nereden bulabiliriz diye soranlar olmuştu. Herhangi bir hobi malzemesi satan yerden ya da kırtasiyelerden bulabilirsiniz. Şimdi seramikten bir parça kesiyorum. E, üstüne birazcık su yapıyorum. Şimdi elimle yuvarlayacağım. Bunu yapmamız önemli çünkü seramiğin yumuşaması, şekil alabilmesi için e, su ve böyle elimizle yaptığımız şeyler hmm, işimize yarıyor. Şimdi bunu açmak için şey kullandım ben. Ya oklava kullanmak istemedim çünkü gerçekten kirletiyor. E, evdeki malzemeleri de sonra şey yapması zor oluyor. Bu bayağı bildiğiniz streç film rulosunun kalan kartonu. Bununla güzelce açacağım. Yuvarlak bir şekilde elde etmek istiyorum. Ona uygun şekilde açıyorum. Yeteri kadar kalınlığı yeteri kadar geldiği zaman bırakıyorum. Şimdi gratuar bıçağıyla e, kenarlarından alıyorum. Yuvarlak bir şekil elde edebilmek için düzgün bir şekilde. Şimdi mesela oklava yerine streç filmin kartonunu kullandığım gibi siz de şu an asla bu bıçağa ihtiyacınız yok. Herhangi bir evdeki bıçakla da yapabilirsiniz. Sonradan temizlediğiniz zaman e, kesinlikle zaten bir şey kalmıyor üstünde. Bazen hani şimdi benim annem ahşap tasarımcısı. Ondan dolayı bu tarz malzemelerimiz var. Yoksa benim de olmazdı yani. Bazen bu malzemeler yerine başka ne kullanılması gerekiyor insanlar soruyor. Bunu söylemiş olayım. Dikkatli bir şekilde hamuru kaldırıyorum şimdi. Gördüğünüz gibi hamur çok yumuşak olduğu için kalkabiliyor. Üstüne koydum. Burada gözükmemiş ama yani sorun olmaz. Şimdi gratuar bıçağıyla birazcık daha hamur alacağım. Kenarlarını koruma kısmını yapacağım. Şöyle bir parça aldım. Üstüne kalan kısmını koyuyorum. Kalan kısımları atmanıza, yani atmayın dememe gerek olduğunu düşünmüyorum ama söylemek istedim. Kalan e, artan seramiği de üstüne ekleyerek birazcık su, birazcık da elimde yumuşatarak Şimdi istediğimiz şekli elde edeceğiz. Yuvarlıyorum birazcık kaba bir şekilde. Şimdi masanın üstüne alacağım. Daha kolay e, açabileyim diye hamuru. Elimle güzelce şeklini veriyorum. Gördüğünüz gibi inceldiği kısımları birbirinin üstüne getirerek kalınlaştırıyorum tekrar. Tabanı aldım. Şimdi kenarlarına güzelce hamuru şey yapacağım. Şimdi mesela yetmedi hamurun uzunluğu. Tekrar aldım, açtım. Yani üstüne koydum, kaldıramam gibi bir sorun olmuyor. Burada gözükmemiş ama kenarlarına hafif e, su yapmıştım ben. Yapışması açısından. Şimdi elimle güzelce bastıracağım. Hafif suyla şeklini düzelteceğim. E, su burada gerçekten çok önemli bir faktör. Seramikte kesinlikle herhangi bir yapıştırıcı malzeme kullanmıyoruz. Suyla seramiği seramiğe yapıştırabiliyoruz rahatlıkla. Şimdi gratuar bıçağımla bir parça daha alacağım. Tütsünün konduğu asıl göbeği belirginleştirmek adına böyle bir çıkıntı yapmak istedim. Şimdi elimle onu birazcık ezeceğim. Tabii öncesinde su yaptım. Ee, birazcık daha yumuşasın diye. Ezdikten sonra da şimdi yuvarlamaya başlayacağım elimde biraz. Basık, yuvarlak bir şekil elde ediyorum. Ben öncesinde e, bir hata yaptım açıkçası. Suyu üstüne yaptım. Sonrasında e, direkt tabana koydum. Ama öyle yapınca tam yapışmadı. Yani yapıştı aslında ama bana yeterli gelmedi. Şimdi gördüğünüz gibi kenarlarından çıkıntılar oluşturuyorum. Zaten fark etmişsinizdir o ortadaki bozulmayı.
Kenarlarından çıkıntıları oluşturduğum için birazcık şeklinde bozulma oldu ama bu hiç sorun değil. Sonra da zaten hamur gibi bir şey olduğu için şeklini düzeltiyorum oluşturduğum yerde. Göreceksiniz zaten. Şimdi tavana koydum. Elimle güzelce kenarlarından ovarak birazcık da su yardımıyla birleştireceğim. Burada asıl önemli olan fazla su almamak, az da almamak. Çünkü fazla aldığımız zaman hamur çamurlaşabiliyor. Az aldığımız zaman zaten yapışmıyor. Yeteri kadar alıp uygulamayı o şekilde yapmak. Şimdi ana hatlarını güzelce elimle düzeltiyorum. Son artık rötuşları yaptıktan sonra oluşuyor. Şimdi burada orta göbeğe dikkat etmenizi istiyorum. Ee, fazlalık bir kısım var. Gördüğünüz gibi orada bombe oluşturmuş. Orayı ben yanlışlıkla şey yaptım. Ee, yani yanlışlıkla değil, daha kalın, tütsüden daha kalın bir şeyle deldim. Ama e, seramiğin güzel yanı, e, yaptığınız hataları çok kolay bir şekilde düzeltebiliyorsunuz. Küçük bir parça hamur alıp orayı tekrar e, doldurdum. Sonra zaten gördüğünüz gibi tütsüyle e, boşluğu açtım. Şimdi asıl mühim kısma geldik. Kurutulmuş bir çiçeğim var. Onunla desenini oluşturacağım. Çiçeğe dikkatli bir şekilde bastırıyorum. Tırnağımla bastırmıyorum çünkü eğer tırnağımla bastırırsam hamur zaten yumuşak olduğu için tırnağıma şekli çıkar. Parmağım yardımıyla, parmağımın ucuyla güzelce bastırdım. Şeklini çıkartmaya çalıştım. Benim çiçeğim çok e, yaprakları ince, dalları da çok kırılgan bir çiçek, kalın değil. Bundan dolayı birazcık e, şeklini vermek, e, bastırmak zor oldu. Siz de bu tarz bir çiçek kullanacaksanız e, dikkat etmenizi öneririm. E, yani sizin için özel olan bir çiçeği kullanmamanızı öneririm. Çünkü az sonra göreceğiniz gibi çiçek kırılıyor. Eğer mesela e, lavanta kullanırsanız çok daha kolay bir işlem yapabilirsiniz bu şey, bu ya, bu uygulamada. E, başka çiçekler de tercih edebilirsiniz. Ama illa bu çiçek ya olacak diyorsanız, benim kullandığım çiçek gibi e, böyle yaprakları ince, çok fazla e, şeklini kolay çıkartamayacağınız sorun olmuyor. Az sonra zaten göreceksiniz. Falçatayla e, çiçeğin şeklini güzelce belirginleştiriyorum. Derinlik katıyorum. Köklerine özellikle çizgiler yapacağım. Böyle birkaç e, dallanma şeklinde. Burada mesela gördüğünüz gibi şu an dalını e, yaptım. Birazcık daha çizdim içe doğru.
Şimdi e, tütsünün konacağı göbeğe birazcık daha e, şey versin, bir hava katsın diye orada bir derinlik oluşturdum. Kalan e, artan seramikleri de tütsünün yardımıyla alıyorum. Burada illa e, hani derseniz ki ben önce seramiğin kendisini yapacağım, yaptıktan sonra tütsüyü alacağım. E, burada kürdan yardımıyla da bunu yapabilirsiniz kolaylıkla. Evet, bitmiş hali böyle oldu. Şimdi bunu bir gün boyunca bekleteceğim. Saat beş civarında ben bunu bitirdim yapmasını. E, bütün gece bekledi. Öbürsü gün öğlen ikiye kadar falan. Kuruduktan, sertleştikten sonra boyama kısmına geçebiliriz. Burada boyaları zaten size göstereceğim. Ekran görüntüsü alarak renkleri e, şey yapabilirsiniz, ulaşabilirsiniz renklere. Cadence'in sütlü kahvesini kullanıyorum. Yine Cadence'in beyaz bir numaralı boyasını kullanıyorum. Şimdi ikisini birleştireceğim. Birkaç rengin birleşimiyle bir renk elde edeceğim. Şimdi burayı hızlıca geçelim. Şimdi e, bu markayı açıkçası çok kullanmıyorum. Birkaç rengi var bende. Ama markanın çok önemli olduğunu da düşünmüyorum. E, kah- krem kahveydi sanırım. Rengini tam hatırlamıyorum şu an. Bu rengi de birleştirdikten sonra içine birazcık sarı alacağım. Renginin ismi yazmıyor ama herhangi bir ortalama e, sarı tonunu kullanabilirsiniz. Zaten çok uçuk bir renk değil. Yine Rich markasının. Şimdi birazcık daha kahverengi ekledim üstüne. Rengin bir kısmını başka bir yere aldım. Üstüne birazcık beyaz boya ekledim. Rengini açmak için. Bir tık daha beyaz ekliyorum ve hazır olmuş olacak. Güzelce karıştırdım ve oldu. Şimdi boyama kısmına geçebiliriz. Bütün e, seramiğin hepsini oluşturduğumuz o açık renkle tamamen boyayacağım.
Bütün hepsini boyadım. Şimdi birazcık e, aktardığımız kısım değil, kalan kısmını e, koyu renkli aldıktan sonra birazcık boyayacağım. Bu hali bile benim hoşuma gidiyor. Fırça darbeleri, fırça izleri şeklinde olması güzel gözüktüğünü düşünüyorum. Aslında bu haliyle bile gerçekten kalabilir. Yani benim hoşuma gidiyor en azından. Kenarlarını da güzelce boyadıktan sonra alt katını bitirmiş olacağım. Neredeyse bitti. Şimdi e, çiçek kısmını ben e, öne çıkartmak istiyorum. Bundan dolayı açık tondaki olan rengi çiçeğin çevresinden geçiyorum. Hani daha böyle ön planda olsun, göz önüne o gelsin diye. Tabii renklendireceğiz ama yine de o kısmın açık olmasını istedim. Kalan kısmında zaten ton farklarıyla koyulaştıracağım. Şimdi koyu olan kısmın üstüne bir, bir tık daha böyle çok az kahverengi ekledim. Aşırı renk farkı olsun istemiyorum çiçeğin olan, olan kısmıyla ama yine de bir farklılık olsun diye çok az ekledim. Şimdi fırça darbesiyle renkleri koyulaştırarak e, alta doğru gideceğim. Birazcık daha kahverengi alıp karıştırdım. Yavaş yavaş deseni oluşturmaya başlayacağım. Hani fırça izi kaldı etti demeden zaten şekilde bu olacak şekilde olsun istedim ben. Hani, hani onun için sorun olmuyor. Kolay da bir, nasıl denir ona, şey yani yöntem. Şimdi hızlıca artık son kalan detayları yaptım. Çok da sıkmak istemedim. Ee, içinin o kısmını yine aynı kahverengiyle boyayacağım. Sütlü kahve tonu yine. Güzelce oraya geçiyorum. Orayı bitirdim. Çok fazla göstermedim orayı uzun olmasın diye. Şimdi o derin olan kısımlara gördüğünüz gibi kahverengiyle çiçeğin saplarını boyadım. Şimdi yeşil tonu kullandım ben iki tane ama kına yeşili ve yaprak yeşili yine Cadence markasının. İkisinden de birazcık alıp birleştireceğim. Kına yeşilinden çok az bir aldım. Yaprak yeşilinden de alıyorum.
Hızlıca buraları boyadım. Daha derin olan yerleri bir tık daha koyu yaptım. Yaprak yeşili çoğunlukta olmak üzere. Yapraklarını da az önce ismi gözükmeyen o sarıyla yaptım. Rich'in. Göbek kısmındaki o kahverengi yere de hafif yeşil geçtim. Kına yeşilinden özellikle. Çünkü yeşilim kalmıştı artmasın diye, israf olmasın. Ee, kahverengiyi birazcık daha göbeğe doğru getirdim. Daha güzel olduğunu düşünüyorum. Burada önemli olan şeylerden birisi işte zaten derin olan kısımlara koyu renk geçmek. Özellikle o çiçeklerin köklerine, kahverengilikleri. Bitmiş hali böyle oldu boyamanın. Daha net görebilirsiniz fotoğraflar diye fotoğraf koymak istedim. Şimdi asıl güzel kısma geldi. Verniğini attım. Vernik atma işlemini göstermedim. Zaten sprey vernik kullandım. Direkt öyle üstüne sıktım. Mumlarımı yaktım. Ben bu tarz ambiyansları gerçekten çok seviyorum. Çalışırken de beni motive ettiğini düşündüğüm için özellikle e, çalışırken mum yakıyorum, tütsü yakıyorum. Gerçekten çok güzel oluyor. Umarım beğenmişsinizdir. Benim gerçekten çok hoşuma gitti. Videonun sonunda da e, örnek olması açısından, hani öneri olması açısından iki tane tütsü göstereceğim. Birisi benim kendim kullandığım, bir tanesi de arkadaşımdan öneri almıştım. Umarım beğenirsiniz. Ben gerçekten çok büyük bir zevkle yaptım. Yani videoyu editlerken de çok zevk aldım izlerken. Şimdilik bu kadar. Diğer videolarda görüşürüz.